Merhaba arkadaşlar. Bugün gtip numaramızı sorgulama ekranına nereden sorgularız, nasıl gtip numarası buluruz, buna birlikte bakalım. Google'a gtip sorgulama yazdığımızda aşağıda açılan e, sonuçlarda tarife arama motoru ile başlayan Ticaret Bakanlığı'nın bir sitesi var. Buraya girdiğimizde e, mesela ne aramak istiyoruz? Havlu aramak istiyoruz. Buradaki güvenlik kodundaki işlemi de yaptıktan sonra sorgula dediğimizde bize gtip kodlarını açmış oluyor. Buradaki bizim ürünümüz neyse ona en yakın kategorisini seçip buradaki gtip numarasını kullanabiliriz. Mesela yani burada e, tuvalet ve mutfak bezleri diyor. Burada e, pamuktan diğer e, gördüğünüz gibi bir son numaraları farklı. Yani sizin elinizdeki havluyu burada şunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani bu el işi örme bir şeyse bunu kullanırsınız. Ama diğer fabrikasyon bir e, havluysa bunu da kullanabilirsiniz. Yani şudur, bu ikisi de zaten havlu. E, aslında tuvalet ve mutfak bezleri geçiyor. Genel olarak da kategori, yani bir bez, yani e, bu e, gtip'i yazdığınızda bu nasıl bardak olarak algılanmıyorsa kategoriyi tutturmak yeterli oluyor. Bir diğer şey de eğer tam emin olamazsanız burada havlu gtip kodu dediğimizde çıkan şeyde beş yüz seksen iki yüz on dokuz havlu cinsi bukleli mensucat ve benzeri dokunmuş. Tabi gördüğünüz gibi burada bunlar var. Ee, burada da yazdığımızda bu detay çıkıyor. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi genel kategoriyi tutturmanız önemli. Bunun haricinde bu gtip kodunun farklı isimleri de var. Farklı isimleri dediğim yani şeyde geçerli. Mesela tarif kod, P S kod, gtip. Bunların hepsi aynıdır zaten arkadaşlar. Bunu tarife arama motorunda bulamazsanız eğer bir ürününüzün gtip kodunu aynı şekilde Google'a girip direkt ürününüzü yazıp gtip sorgulama dediğinizde direkt Google size doğru sonuçları verecektir.